Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimiz e, dizileri birleştirme. Bunu P H P'nin hazır fonksiyonu olan e, array merge fonksiyonu ile yapacağız. Şimdi burada şeyimizi hazırladık. Kaydediyoruz. Şurada da kaydettiğimiz yere istiyoruz. Doğru yoldayız. Şimdi şuradan bir başlayalım. Değişken isimler diyoruz. Eşittir diyoruz. Array array. Bunun içerisinde elemanlar ekleyelim. üç tane ekleyelim. Veli, Saffet, Turabi. Evet, aşağıya da her zaman yaptığımız gibi, pardon, bunu bir aşağı inelim çünkü buraya bir print print r fonksiyonuyla çekmemiz lazım. Değişken isimler diyoruz. Ondan sonra buraya da echo ile H R atıyoruz. Her zaman olduğu gibi H R'mizi attık. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Bir de hayvanlar diye bir değişken array dizimiz. Buna da üç tane üç tane eleman ekleyeceğiz. Birincisi Akbaba, ikincisi Alabalık, üçüncüsü İspinoz. Ondan sonra yine buna da yine print alttan çizgi R fonksiyonuyla değişken hayvanlar dedik. Ee, şunu sarkıtalım. Buraya da gene her zaman olduğu gibi bir yapımız var. Buna da bir H R diyoruz, slash diyoruz. Ee, burada tekrar bir şey. Bu sefer şehirler diye bir değişkenimiz var. Eşittir diyoruz. Array ve içerisine bunun da üç tane eleman ekleyelim. Bunun da birincisi Paris, ikincisi Amsterdam, üçüncüsü de Moskova dedik. Print Print R fonksiyonuyla e, bunu da isteyelim. Şehirler diyoruz. İstedik. Daha sonra echo ile burada e, da gene bir H R atalım. H R atalım. H R slash diyelim. Echo ile burada bir tane daha echo yaptık. Bunun içerisine de bu sefer B R atalım. Biraz farklı olduğunu göstermesi için B R attık. B R slash diyoruz. B R slash diyoruz. Bunu da yaptık. Kaydedip e, kaydedip tarayıcımızda isteyeceğiz. Fakat bu bazen böyle bir şeyler yapabiliyor bu. Tarayıcımız şey, pardon, editörümüz yapıyor böyle. Editörü U T F sekize ayarladığımız zaman muhtemelen yapmayacaktır. Evet, yapmadı ve burada da biz bunu isteyeceğiz. Ne yaptık? Burada bir yanlış yapmışız. on üçüncü satırda diyor yanlış yaptın. Neresi yanlış? Bakıyoruz. Ee, bir yanlış görmüyorum. Allah. Enteresan. Şurayı bir kapatıp da e, bakalım ne yapmışız, ne başka bir yanlış var mı? Yok. İlla ki burada yanlış var diyor. Evet, yanlış var diyorsa yanlış vardır muhakkak. Bir yerde bir yanlış yapmışızdır. Şimdi bakıyorum. Print alttan çizgi şehirler değişkeni echo ee, şurayı bir silelim. Göremedim nerede olduğunu. Tekrar kaydedip bakalım. Aldık. Hmm. Evet, burada diyor ki yanlış yaptın diyor. Bakalım. Doğrusunu bir daha yazalım. B R kaydedip tekrar bakıyoruz. Evet, doğru yoldayız. Şimdi arkadaşlar, arada da bunlar hani hatırlamamız açısından her zaman yaptığımız gibi ufak bir şeyler yaptım. Bakın burada grup grup hayvanlar, isimler ve şehirler şeklinde e, piktogramlarımız var. Hani hatırlamanız açısından konumuz array merge. E, onu da belirtmemişiz. Onu da bir belirtelim isterseniz. Evet, şurada bir yerde açalım. Şuraya diyelim ki array alttan çizgi merge. Konumuz bu.
Bu bir hazır fonksiyon. Hatta bunu bir kocaman bir şey yapalım. otuz altı değil de kırk sekiz olsun. Evet. Konumuz bu. Array merge. Şimdi üç grubumuz var. Birincisi isimler. Ondan sonra hayvanlar. Ondan sonra da şehirler. İsimlerde Veli, Saffet, Turabi. Hayvanlarda Akbaba, Alabalık, İspinoz. Şehirlerde Paris, Amsterdam, Moskova. Şehirler değişkenimizin ismi, isimler değişkenimizin ismi, hayvanlar değişkenimizin ismi, konumuzun ismi Array Merge. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi tekrar konumuza dönelim. Ve burada değişken uygula diye bir değişkenimiz var. Array alttan çizgi merge fonksiyonuyla biz bütün bu yukarıdaki e, bilgi dolu olan değişkenlerimizi, dizi değişkeni olan, artık dizi değişken şeklinde dönüşen dizi değişkenlerimizi yan yana yazalım şimdi. Bakalım ne olacak. Ve en sondaki şehirlerdi. Ondan sonra geldik aşağıya. Print alttan çizgi R fonksiyonumuzla bu sefer uygula değişkenimizi, dizi değişkenimizi istedik. Kaydedip tarayıcımızda baktık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi bakın önce dedik ki hayvanları al dedik. Tamam, hayvanlar akbaba ile başlıyor. sıfır akbaba, bir alabalık, iki ispinoz. Evet, buraya kadar güzel. Ondan sonra dedik ki isimleri al. Tamam. üç kaldığımız yer neydi? iki. Şimdi üç Veli. Buradan Veli. dört Saffet. beş Turabi. Bu da tamam. Şehirlere geldik. Şehirler e, dolayısıyla altı olacak değil mi arkadaşlar? altı Paris. Evet, yedi Amsterdam, sekiz Moskova şeklinde aldık. Gördüğümüz gibi P H P'nin hazır fonksiyonlarında olan array alttan çizgi merge fonksiyonumuzun işleyiş prensibi bu şekilde. Biz buna bir, bir de bir değişiklik daha yapalım. Şuraya diyelim ki ismimiz vardı ya. Şuraya bir anahtar ekleyelim. Burada isim bir dedik ve değerimiz de Veli. Anahtarımız isim bir, değerimiz Veli. Bakalım ne yaptık? Ne yaptı? P H P neler yaptı şimdi? Gene bakıyoruz. İlk, ilk olarak hayvanları aldık. Hayvanlar şuraya kadar hayvanlar. Eyvallah. Ondan sonra isimleri aldık. İsimler neydi? İsimler de şuradan başlıyordu. İsimler, isim bir Veli, Ve ondan sonra bakın yapıyı hiç bozmadı. Yapıyı hiç bozmadı. İsim bir, Veli'yi aldı. Ondan sonra Saffet'i üç diye aldı. Nerede kalmıştı? Hayvanlardan, hayvanlarda kalmıştı. Hayvanların en sonu iki ispinozdu. Bakın Saffet'i hemen şuradaki Saffet'i de üç olarak aldı. Ondan sonra devam etti. dört Turabi, beş de şehirlerdi. E, is-, e, Paris, altı Amsterdam, yedi de Moskova. Gördüğümüz gibi P H P'nin hazır fonksiyonlarında olan array merge fonksiyonumuzun işleyiş tarzı bu şekilde. Aldığı, bünyesine aldığı, e, kendimizin verdiği, e, anahtarların şeklini ve o yapıyı hiç bozmadan alıp koyuyor. İtiraz etmeden alıp koyuyor ve bu şekilde bir sonuç ortaya çıkartıyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere.